Sen faturalarını
Demedi.
Var mısın iddiasına?
ben söyleyeceğim, rakamlarını tekrar eski yerine çekebilecek misin?
Var bak, var mısın iddiasına?
Neyle sübvanse edeceksin?
Hükümet zamları geri alacak bazılarını.
Hangi parayı nereden? Keşke gel iddiaya girelim.
Var, geri alacak.
Benim elimde 22 kalem mal üzerinden bunların hepsi hepimizin kullanması, tüketmesi insani olarak malzemeler. Ekmek, makarna, tuvalet kağıdı, tavuk, süt, kaşar peyniri, şeker, ayçiçek yağı, çay, un, yoğurt, yumurta, çocuk maması, tereyağı, çocuk bezi, nohut, kuru fasulye, bulgur, mercimek, pirinç, tuz, 4 adet de poşet. Zaten fiyatı değişmeyen tek ürün o. Arkadaşlar, 30'a 11 2020 tarihinde bu 22 kalemi Türkiye Cumhuriyeti'nde bir marketten 415 liraya alıyormuşsun. 27.11.2021'de 627 liraya alıyorsun. %51 artmış. Durmuş mu? Hani birileri dedi ki Cem Bey de orada karşımda, Aralık'ta düşecek merak etme. Ocak'ta düşecek, Şubat'ta düşecek.
Orada öyle bir şey değil.
Hatta külliyede bir profesör arkadaş çıktı dedi ki negatif enflasyonu göreceksiniz Ocak ayında.
Öyle bir şey demedi.
Ama Cem Aralık'ta
Şimdi
Mart ayı, hayır ya, Mart ya, bir saniye
düşecek demedi.
bak kardeşim ne olmuş?
dur dur.
Doğruya doğru.
Ne olmuş ne olmuş?
Nisan Mayıs'ta bir saniye.
Bak bir saniye.
Arkadaşlarım bize söyledi, Nisan
Nisan Mayıs'ta düşecek diyor.
Tabii o geldi mi o şeye gideriz.
Mayıs'ta düşme başlayacak, öyle dedi yani. Hayır öyle söyledi. Sen gene başladın 4 kişilik aile fakir gariban edebiyat yapmayı bırak.
Temmuz Ağustos'a gideriz. Bu fakir gariban edebiyatı değil.
Öyle değil dedi yani. Değil, öyle değil yani.
Vatandaşların iliklerine
Hayat pahalılığı var ama hayat pahalılığı var.
kadar hissettiği, senin hissetmediğin sırça köşkünde yaşayıp Uganda'yı, Almanya'yı, Berlin'i, Wisconsin'i bu ülkenin vatandaşına sen bu ülkenin vatandaşına sen diyorsun ki hayat zaten dünyada pahalı, siz de aç yaşayın diyorsun, yoksullaşın diyorsun.
Senin dediğin gibi değil. Dünyanın her yerinde enerji krizi var. Her yerde enerji krizi var. Onu bile bile söylüyorsun. Bile bile manipülasyon yapıyorsun. Bile bile manipülasyon yapıyorsun yani. Ya Avrupa'da, Almanya'da gaz yoktu.
Bırak öyle bir şey yok.
Çekya'ya geldiler.
Bak benim önümde ya onlar sana göre donla dolaşıyor kardeşim.
Her yerde sorun vardı. Ya hayır kardeşim, var sıkıntı ya.
Sen gerçek ötesi yaşıyorsun.
Orada da var sıkıntı.
Sen bu ülkenin, bu milletin, insanın ne yaşadığının farkında değilsin ya da farkındasın da millete yutturmaya çalışıyorsun.
Şu an Türkiye'de gaz sıkıntısı yok. Ben farkındayım. Sen hayır, sen abartıyorsun.
Böyle bir şey yok.
Sen normal sıkıntıyı abartıyorsun yani.
Böyle hiçbir abartı yok. Bak bunların hepsi tek.
Ya yüksek, faiz yüksek.
Gel, al vereyim sana. Okusana şunları.
Ya ben biliyorum da Türkiye'de insanların maaşı 4250 lira merkezin.
Bak kardeşim. Bak kardeşim bir saniye, bir saniye. Bir haftada bak 22 kalem malı 28 Ocak millet duysun.
%63'ün evi var Türkiye'de ya. Ne şey yapıyorsun?
2022 tarihinde market alışverişi 705,45 Türk lirasına alabiliyormuşsun. 28 Ocak.
Ya o senin hesabın.
Gelmişiz 5 Şubat 2022 tarihine bir haftalık artış Kübra Hanım %6, 745.
Hangi ayın artışı o?
Şubat, 5 Şubat kardeşim.
Hangi ayın artışı? Ya harika kalkışın o marketlerde hayır.
Şubat kardeşim, Şubat senin enflasyonu düşecek dediğin zamanda fiyatlar almış başını gidiyor.
Sen gene yazlık meyveyi de ona katıyorsun.
Dur, dur daha bitmedi.
Onu da katıyorsun. En pahalı şeyi de katıyorsun.
Daha bitmedi. Bak 27.11.2021 tarihinde 627,44 Türk lirası olan 2 ay 10 günde 70 günde %19 artmış 70 günde.
Anadolu'da uygun marketler de var. En pahalı marketleri söyleme. Anadolu'da çok uygun marketler de var. Çok uygun marketler de var. Ya bırak abi.
Cem sen neyi anlatıyorsun sen?
Ya neye?
Sen gel bu milletten örnek ver.
Ya fiyat pahalı. Sen her gün artış şu an 3-4 gündür var.
Ispartalı'nın yaşadığına bak. İstanbul'daki insanın yaşadığına bak.
Isparta ile ilgili söyleyeceğim de İmamoğlu'nu eleştirmiyordun ama burada.
Emeklinin 2500 lirayla alım gücüne bak.
2500 lira emekli gidip de bu alışverişi nasıl yapacak kardeşim?
Yolda kaldığında İmamoğlu'na bir şey demiyordun ama. CHP eleştirmiyorsun ama. Onları eleştirmiyorsun yolda otobüs kaldığında.
Bak sen şimdi konuyu saptırıyorsun. Sen şimdi konuyu saptırıyorsun.
Bırak Allah aşkına.
Bir dakika. Güncele
Senin
400 tane
gelin.
klasik yaptığın yöntem
otobüs yolda kaldığında eleştirmiyorsun ama.
Bir şey söyleyeceğim.
milletin derdine deva olmak değil, milletin
Ersan Hocam, Cem
Hayır,
derdini ortaya
Küçük.
sen abartıp çare söylemiyorsun.
koymak değil. Oradan buradan
Güncele gelin,
Ben
örnekler vermek
güncele.
çare söylüyorum.
suretiyle konunun üstünü örtmek. Cem, başka bir şey yapmıyorsun.
Hükümet çare söylüyor. Ben çare söylüyorum.
Milleti de
Isparta'ya gelin.
Sen çareni söylüyorsun.
gıcık ediyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Sen sadece moral bozuyorsun.
Başka yaptığın bir şey yok.
Sadece olumsuzlukları
Başka bir şey.
Şöyle.
söylüyorsun.
Hiç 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 hiç.
Hükümet sürekli öneri getiriyor.
Hiç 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 öyle bir şey yok.
Cem Bey, Ersan Bey.
Hükümet sürekli çare buluyor.
Rahat ol, rahat ol.
Cem Bey, Ersan Bey, başka bir şey söyleyeceğim.
Rahat ol, rahat ol.
Aynı cümlelerle birbirinizi eleştirmeyin. Mesela Isparta'yı konuşun.
Çünkü
Yani içerik biraz değişsin.
Ben söyleyeyim bak, bana bir iki dakika versin.
onda Isparta'da hiçbir şey yok ona göre.
Hayır söyleyeyim bak.
İçerik değişsin
Rahat,
Ya müsaade ver.
yani.
rahat ona göre.
Ya söz verin. Bak söylüyorum.
Isparta'da sorun yok. Hiçbir yerde sorun yok.
Bak Isparta'yı söyleyeyim Kübra Hanım.
Her şey güllük gülistanlık.
Bak söylüyorum. Ya biz müsaade etsin bak.
Sorun yok, sorun yok.
Ben onun
Bitirsin beyefendi.
80 kuruş mazota zam gelecek.
gibi değil bak. Hayır.
Şimdi onlar herhalde çarşı pazara yansımayacak.
Ersan Şen. Bak seni Ersan Şen.
Cem Bey cebinden karşılayıp sübvanse edecek.
Hayır hayır sen şimdi yine bak demagoji yapma.
Vay anasını ya.
Ben sana söyleyeyim bak.
Vay anasını ya. Hani hadi bakalım görelim seni Cem.
Isparta'da ne olduğunu söyleyeyim. Bak söyleyeyim, bak söyleyeyim. Bak Isparta söyleyeyim.
Ha, öyle bir şey yok.
Isparta'ya 4 gün elektrik verilemedi.
Öyle boş buluyorsun meydanı, konuşuyorsun.
Bak 4 gün. Bak söyleyeyim.
Bak kardeşim, bak gerçeği ben sana söyleyeyim Cem.
4 gün elektrik. Dinle dinle bak. Ben senin gibi muhalefet hiç laf çakmayanlardan değilim.
Geçen gün de örnek verdim. Bak rakamlar konuşur Cem.
Sen korkundan muhalefet eleştiremiyorsun.
Sen istediğini söylersin.
4 gün elektrik verilememesi skandaldır bak.
Ya İstanbul Halk Ekmek'te bile sen İstanbul'un mevcut belediyesinin hakkını
4 gün elektrik verilememesi skandaldır.
Skandaldır.
verdin.
Bak söylüyorum ya, bak müsaade etmiyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
4 gün Isparta'ya elektrik verilememesi,
Söz sırası bende.
Tamam veriyorum.
Hadi tamamlasın.
bir cevap vereyim sana.
Skandaldır dediğini duysun.
İstediği kadar konuşsun.
Isparta'ya bakın değil. Isparta'ya 4 gün elektrik verilememesi skandaldır. Enerji Bakanlığı yetkilileri diyor ki, az önce de arkadaşımız yazdı ve dinle.
Bedelini kim ödeyecek?
Çok kar yağabilir. Bazen aşırı yağ olabilir. Ama 4 gün o sorunun bir günde giderilmesi gerekir. Ben nasıl İstanbul'da kar küreme aracı yoktu, metrobüs, tramvay çalışmadı eleştirdim. Ama Ersan Şen ağzını açamadı CHP'ye. Ama Isparta'da devlet başarılı olamamıştır.
O senin sorunun. Sen beni kendin zannediyorsun.
Bak söylüyorum, Isparta'da 4 gün sürmemeliydi. Bir günde o iş bitirilmeliydi. Ha şu an herkes destek veriyor. Yağmur işte Sakarya oradan buradan geliyor. Her yere vermişler çok.
11 yerden yardım geldi.
Tamam ama bak 4 gün bir şehre, hele hele Isparta gibi bu sene çok kar yağmış kabul ama bu bahane olamaz. Bence orada daha erken verilmeliydi. Bak söylüyorum.
Sadece o değil.
Peki dur.
Sadece o değil Cem Bey.
Bak dur ben bunu eleştiriyorum.
O elektrik direkleri niye yer altına alınmadı yani?
Dur tamam kabul bak hepsi kabul. Eleştiriler elektrik dur.
İstanbul Halk Ekmeği anlat bana. Hani İstanbul Halk Ekmek'te mevcut belediye sınıfta
Dur dur söyleyeyim bak ama o
Durun.
kalmıştı.
bak ama Ersan Şen yolda kalan bak dur yolda kalan 69 tane otobüse 400 otobüse
Ersan Şen durun. Durun Isparta'yı konuşalım.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
çalışmayan metrobüse laf etti mi?
Tabii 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 tabii.
Ağzını açtın mı?
Her zaman ağzımı açtım.
Açabildi mi CHP'ye?
Ben hatayı kim yaparsa senin gibi değilim.
Ağzını açamazsın CHP'ye.
Sen tarafkirsin.
İYİ Parti'ye ağzını açamazsın.
Sen milleti kandırıyorsun sen.
CHP'ye ağzını açamazsın.
Sen milletin gözünü boyamaya çalışıyorsun sen.
Eleştiremezsin sen. Eleştiremezsin. Bak hükümet zamları geri alacağım diyor.
Bırak, bırak. Nasıl alacak?
Belediye de geri alsın.
Nasıl alacak? Hadi al.
İbrahim Kalın açıkladı.
Hadi alsın.
Alacak işte.
Ya öyle
Var mısın
Geri
almak olur mu?
iddiasına?
alacak demedi.
Sen faturalarını ben söyleyeceğim rakamlarını tekrar eski yerine çekebilecek misin?
Var mısın iddiasına? Var bak. Var mısın iddiasına?
Neyle sübvanse edeceksin?
Hükümet zamları geri alacak bazılarını.
Hangi parayı nereden? Keşke.
Oo, oo.
Gel iddiaya girelim.
Var geri alacak.
Eski faturasına döndür milleti.
Hayır bak ben sana söylüyorum.
%100'ü al aşağıya,
Cem Bey,
Bak söylüyorum.
senin elini öpeyim.
Fatih Dönmez'in kalbini
Hadi. Haydi bakalım.
Hayır bir kısmını geri alacak
indireceksin.
Haydi bakalım. Bir
Eli o
diyorum ya.
kısmını yok.
kadar yükselttin.
Öyle kıvırma.
Hayır ya öyle demiyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bak ilk programda söyledim. %100 olan %125 yaptı ya. Onu %50-60'a geri çekebilir. Hükümet yaptığı zammı geri alıyor.
Ama yapacak diye iddialaşırsınız.
Hayır ben söylüyorum. Ya Tayyip İbrahim Kalın söylüyor ya düzenleyeceğiz diyor.
Öyle söylemekle olmuyor.
Dur.
İcra et.
Sen desene İstanbul Belediyesi'ne ulaşıma %111 zam yaptı.
Gereğini yap. Gereğini yap. Ben söylüyorum.
Çeksin geriye.
Öğrenci zamlarının hepsini çekmeleri lazım ulaşımda.
Niye çekmiyor? Niye çekmiyor?
Çekmeleri lazım. Ben ne yapayım ya?
Ya söyle, eleştir o zaman.
Emrim altında söylüyorum.
Niye eleştirmiyorsun? Niye eleştirmiyorsun?
Kaç yayında söyledim.
Niye eleştirmiyorsun?
Öğrencilere ulaşımda zammı geri çekeceksiniz dedim.
Ya niye öğrenciye? Yaşlıya da çeksin.
Kardeşim ben talimat makamı mıyım?
Yaşlıya da çeksin.
Sen talimat mı?
Niye sadece öğrenci? Bana da çeksin, sana da çeksin.
Yaşlıya da çeksin, sıfırlasın. Keşke bedava olsa ulaşım.
Yap söyle.
Kardeşim bak bu benim dileğim.
Onları da eleştir. Niye eleştirmiyorsun? Niye eleştirmiyorsun?
Sen konuyu saptırıyorsun.
Ya bırak ne saptırması.
Tamam. Şimdi söz sırası bende değil mi?
Evet.
Tahammül etsin ama. Edemiyor. Rahatsız oluyor. Ben onu rahatsız edeceğim.
Ya sen CHP'yi eleştir bak korkma korkma.
O koltuğunda rahat oturamayacak. Orada rahat oturamayacak.
CHP'yi eleştir korkma.
Çünkü gerçek dışı konuşuyor.
Korkma korkma eleştir.
Yalan söylüyor.
Hayır yalan söylüyor.
Gerçek dışı konuşuyor.
Ben gerçekleri söylüyorum.
Aynen öyle.
Sen Türkiye'de pandemi var, dünyada pandemi yok değil mi?
Bırak kardeşim bırak. Bırak, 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 bırak.
Pandemi bir tek biz var. Yakında Ersan Şen diyecek ki Türkiye'de pandemi yok.
Şimdi söz sırası bende mi? Bitirsin,
Onu
Ya ben
bitirsin, bitirsin,
söyleyecek yakında.
tamam sakin tamam.
bitirsin, bitirsin. Tamam.
Şöyle
Şimdi kardeşim bak.
Ya ben çok üzülüyorum Ersan. Hayır, hayır şöyle söylüyor.
geç geldi bir tamamlasın sonra polemik yapın.
Ya dünyada pandemi, bizde pandemi vardı, dünyada yok mu? Gerçekleri biliyor, işine gelmiyor enerji krizini.
Kardeşim sen niye pandemiye sığınıyorsun ya?
Ya aynı cümleleri tekrar ederek
Gerçekleri
Sen
birbirinize yüklenmeyin.
çarpıtıyorsun.
Bir şey diyeceğim.
hani Eylül ayından itibaren politika faizini Merkez Bankası düşürünce uçacaktık.
Aleni rakamları çarpıtıyorsun. Aleni rakamları çarpıtıyorsun.
Ne oldu kur korumalı mevduat?
Aleni rakamları çarpıtıyorsun.
Hani dövize yönelme azalacak.
Evet kardeşim, evet var.
Çok iyi, çok iyi.
İhracat iyi, savunma sanayi iyi, rakamlar iyi, gayet iyi.
Kaldır bakayım kur korumalıyı da ne olacağını görürsün.
Türkiye'de şu an tek sorun hayat pahalılığı.
Tabii tabii.
Onun dışında her şey iyi.
Tabii tabii. Tek sorun. Lan başka sorun mu var?
Evet, iyi.
Ana sorun o zaten.
Düzelt.
Hayat pahalıymış. Ana sorun o kardeşim.
İyi, ihracatın iyi, üretimin iyi, üretimin iyi, borcun iyi.
Kardeşim hayat pahalı diyorsun. Vatandaş ne yiyecek? Buzdolabı mı, televizyon mu yiyecek?
Ya bir saniye gelirin düşüyor, cari açığın düşüyor.
Ne yiyecek? Ya kardeşim bak. Cari açığın daha fazla 10 milyar dolara aştı.
Cari açığın bu kadar düştü mü? Ya bırak, Cumhuriyet tarihinde bundan iyi miydi?
Sen bunu biliyorsun kardeşim. 10 milyar dolardan fazla çıktı cari açığın.
Ya bırak,
Nasıl?
Ersan Şen, Cem
2002'de neydi?
Cari açık nedir?
Küçük
10 milyar dolardan daha fazla çıktı.
2002'de neydi onu söyle.
aynı.
2002'de neydi?
Ocak ayının cari açığı 10 milyar dolardan daha fazla.
Onu niye söylemiyorsun? Ya bu hükümet
Ya
Size aynı uyarıyı
ekonomiyi
daha iyi olsun da Cem,
yapacağım. Bakın kesmiyorum
hayır.
Allah aşkına gerçekleri konuş ya.
sizi. Aynı uyarıyı yapacağım.
Tamam söyle.
Vallahi tahammül sınırlarını zorluyorsun ya.
Ya dünyada niye enerji krizi var demiyorsun?
Kardeşim enerji krizi benim ülkemde millete yaşattığın krizin sebebi olabilir mi ya?
Ya oralarda daha ağırı var ya.
Sen devletsin ya.
Sen neler var oralarda ya?
Sen devletsin, önlemini zamanında alacaksın.
Ya biraz aç, dünyayı takip et ya.
Sen dövizi niye böyle kudurttun?
Ya git biraz.
Niye bu dövizi bu hale getirdin?
Ya sen döviz düştü.
Kardeşim, ne nasıl düştü ya?
Döviz düşük şimdi.
Ya çok dağınık
13.50.
18,5'a getirdin dövizi 14'e düşürmek marifet mi?
konuşmayın. Ya birden dövize gidiyorsunuz.
Allah aşkına ya
Ya var düştü.
Oradan oraya.
Niye düştü?
bırak ya.
Konsantre olun biraz
Hani
7.2'deydin Naci Ağbal'da.
konuya.
düşmezdi? Hani düşmezdi?
Ne oldu? Ne oldu? Niye aldın?
Ya enerji, ihracat yapan da para kazanmalı.
Neyi düşmez kardeşim? Ölümü gösterip sıtmayı razı ettin vatandaşa. Ölümü gösterip sıtmayı razı ettin.
İhracat yapan da para. Hayır. İhracat yapan da para kazanmalı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir dakika bir şey.
Aynen.